Fethiye'de 8 yıldır su ve tüplü gaz sektöründe hizmet veren Tüpçü Muhammet Fuat Korkmaz, su ve gaz satışları, hızla ulaşan servis ağları ve fiyatlar hakkında önemli açıklamalar yaptı.
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Muhammet Fuat Korkmaz. Tüplü gaz, damacana su, ambalajlı pet su satışları yapmaktayım. Yaklaşık 8 yıldır Fethiye sektöründe biz de müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Evet, servis ağı nasıl Muhammed Bey?
Servis ağımız genelde trafiğe takılmamak için motorlu araçları bir de kapalı. Zaten damacana su Sağlık Bakanlığı'nda öngördüğü gibi kapalı araçlarda pet sularımızla beraber. Fethiye'de bu işi yapan yaklaşık 30'a yakın firma var. İlk 3 firma içerisinde en hızlı servis yapan firmalardan birisiyim.
Hangi markalar var? Teker teker sayarsak.
Marka olarak Koç grubunun Pürsu markası var. Petsu kapalı ambalajlarıyla birlikte bütün ürünlerini damacana su, cam su ve 0.33 0.75 cam sularıyla birlikte bu markanın bayiliğini yapıyorum. Aynı zamanda tüplü gazda da Aygaz ve Mogaz grubunun aynı şekilde hem kamp malzemelerini hem de tüplü gaz satışını ev ve iş yerlerine sanayi tipi olmak üzere de servislerimiz ve hizmetimiz devam ediyor. O şekilde çalışıyoruz Fethiye'de.
Ev ve iş yeri dışında teknelere, yatlara, otellere.
Teknelerde şu an bizim elimizde 2 yıl önce Aygaz grubunu çıkardığı, Avrupa'da da satışının çok yüksek olduğu Avrupa Marin Gaz var. Şu an sektörde de Göcek koyları ve Göcek limanlarında aynı zamanda Fethiye, Marmaris gibi Türkiye'nin önde gelen şeylerinde, limanlarında şu an birinci sıradayız diyebilirim. Taşyaka, Karagözler, Çarşı Merkezi, yeni emniyet binasına kadar servisimiz var. Hem damacana su hem pet su. Aynı zamanda bir de soda grubumuz var Kızılay'la Beypazarı. Bunlar da eve biz müşteriye toptan fiyatına aynı kapısına teslim ediyoruz. Sabah 8.30'la akşam yaz sezonunda 7-7.30'a kadar sarkıyor. Ama kış aylarında 6-6.30 gibi bitiriyoruz servisimizi. Fiyatlar bundan yılbaşından önce çok aşırı derecede zamlanıyordu. Baya baya şeyle birlikte enflasyonun durmasıyla birlikte fiyatlarda da şu an bir durgunluk var. Yılbaşından sonra mesela bir tane zam geldi. Ondan sonra şu an durgun, çok büyük ya da ileriye dönük de Haziran, Temmuz'a kadar zam geleceğini ben düşünmüyorum şu an. Müşterilerimize indirim. <laughs> Ya normalde bu petrol ürünü tüplü gaz indirim söz konusu değil.
Ama biz tabii ki müşterilerimizin talepleri oluyor. Talepleri doğrultusunda gönül almak babına muhakkak ki indirimlerimiz oluyor. İş yerleri zaten iskontolu ve indirimli çalışıyorlar. 22 metrelik yolu zaten Fethiyelilerin birçoğu bilir. 22 metrelik yolda eski Yapı Kredi Bankası'nın karşısındayım. No 37 numara Mustafa Kemal Bulvarı No 37 numarada hizmet veriyoruz. 6-8 tane servis aracımızla birlikte, motorlarla beraber iki genel muhasebemiz, ondan sonra ön muhasebe, iki kardeşiz biz. İşimizin başında Allah'a şükür çalışıyoruz.